Negatif enerji üstümüze, yanımıza, fazla iyimserlik de negatiftir. Benim parçalarımsa tüm negatif varlıklar. Ben onları kendimden neden büyütürüm ya da onlara neden korkarım? Negatif enerjileri alanımızda çok daha fazla hissediyoruz ve hiç ummadığımız insanlardan yargılar, kul hakkımızı yemeler, iftiralar duymaya başladık. Ee, ama bizler bunu iki bin yirmi yılına girdiğimizde tek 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 herkese YouTube videolarında anlattık biliyorsunuz. Kapıların açıldığını, bizi ileri seviyede bir döneme gireceğimizi ve bu dönemde de her şeyin değişim içinde olduğunu ve bu değişimin de bazılarının kaldıramayacağını, bazılarının bu değişimin arasında sıkışacağını anlatmıştık. Şimdi daha önceden, daha önceden <clears throat> şöyle yapalım. Daha önceden buraya negatif diyelim, buraya da pozitif diyelim. Ara böyle, tamam mı? Ara böyle. Şimdiki arada bu negatif enerji çoğaldı. Pozitif aynı kaldı. Negatif enerji üstümüze, yanımıza, her yerimize daha çok yağıyor. Şimdi bizler ne anlatıyoruz? Biz bu, bugüne kadar hep derslerimizde neler anlattık? Dedik ki cinalimizi yapalım. Buraya kişi diyelim. Tamam. Ben, sen, o. Buraya devamlı akış var. Negatif akış. Bu her insanın, her hayvanın, ormanın, toprağın, ağaçların, yeşillerin, suyun da alanına negatif akış var. Ama aynı zamanda da aynı ölçüde, aynı şekilde pozitif akış var. Yani biz hayatta şu anda dünyamızda bu şekilde yaşıyoruz. Peki bu şekilde yaşarken negatif ya da çok artmıyor, çok artmıyor herhalde. Negatif ya da pozitif. Bu akış içinde olan ben, olan sen. Tamam mı? Kadersel döngüleri nasıl yapıyorsun? Bakın.
Negatifle pozitifle ilgili bir kadersel döngü gösteriyorum. Burada bir nokta var ve sen burada pozitif mi, negatif mi karar veriyorsun. Ve bu kararla fikrin oluyor, bakış açın oluyor ve hayat alanında yürüyorsun. Yani devamlı alanımıza negatif ve pozitif bilinç, enerji. E ne diyoruz biz gün içinde e, doksan bin adet e, düşünce geçiyor diyoruz ya, bunun yüzde onu sadece pozitif. Burada da anlatmak istediğimiz aslında bu. Bir öncesine döndüğümüzde ilk level bir dersimizde anlattığımız şey bu. Gün içinde doksan bin adet düşüncenin sadece yüzde onu, burası da yüzde doksanı diyoruz. doksan bin adet düşüncenin. İlk derste anlattığımız şeyi şimdilerde alanımızda artık devamlı negatif enerji ve devamlı pozitif enerji olduğunu bilenleriz. Ve buradaki negatif ve pozitif enerji de kendi bilinçaltımızdaki inançlara göre de kadersel döngülerimizi tamamen pozitif. İlerle mesela, ilerle diyelim buna. Buna, buna diyelim ki kıtlık, buna diyelim ki varım, burası olsun yokum, burası olsun güçlüyüm, burası mesela sevilmiyorum. Bu enerji bilinçlerden dolayı da kendi kadersel döngülerimizi yapıyoruz. Tamamen negatif. Evlenmek bana zarar verir. Evlenmemeliyim. Tek başıma kalmalıyım. Param olursa mutlu olurum. Para, paranın olması, para eşittir mutluluk. Pozitif gibi gözüken ama yanında bakın negatif bağlantısı var. Pozitif gibi gözükür. Negatif bağlantısı olduğu için de burada kişi eninde sonunda iflas eder. Bu parayı elinden gider. Şimdi böyle kadersel döngüler varsa ve her şey aslında nötrse, her şey nötr ve denge, dengede. Bizler ne dedik? Bizler tekamül zıttıyla var diyoruz. Zıttıyla. Yani ben negatif olan bir şeyi, negatif olan bir şeyi, pozitifini yaşadığımda mı tekamül ediyorum? No, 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 no. Pozitif olan bir şeyi negatif ol, olduğunda mı tekamül ediyorum? No, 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 no. Pozitif ya da negatif olmadığını anladığımda tekamül ediyorum.
Hemen basit bir örnek verelim. E, kızıyoruz değil mi? E, adamın biri karısını öldürüyor. Nasıl yapar bunu? Nasıl karısını öldürür? Ama o adamın o, o e, yaşadıklarına bakmıyoruz. O adamın duygularına bakmıyoruz. Eşinin belki de e, ona yaşattıklarına bakmıyoruz. Hemen bir karar veriyoruz. Birinin birini öldürmesiyle ilgili karar devlete bağlantılı. Bize bağlantılı değil. Hemen oraya bakış açımızı koyuyoruz. Ya da bir arkadaşımız o gün buluşacağız gelmiyor. Hmm, hemen başkasıyla buluştu, beni sevmiyor diye karar veriyoruz. Hayır, belki o gerçekten o gün hasta, rahatsız. Belki sana bir arkadaşıyla buluşacağını söylüyor. Evde yatacak. Hemen bir karar mekanizmasındayız. Yani ya negatifteyiz ya pozitifteyiz. Bir de insanın içsel keşfinde yazdık bu sefer. Fazla iyimserliği yazdık. Fazla iyimserlik de negatiftir. Yani fazla iyi olmak da negatiftir. Çünkü fazla iyi olanların altında gizli kibir vardır. Ve sistem gizli kibiri kabul etmez. Senin haddine değildir der. İlahi sistem. Biliyorsunuz ki şu anda dünyada yaşayan her şeyi yöneten ilahi bir sistem var. Peki bu ilahi sistemde kim var? Bizim yüksek benliklerimiz var. Yani bu sistemi de yöneten bizleriz. Bizim yüksek benliklerimiz ne? Allah'ın parçacıklarıyız. Biz Allah'ın parçacıklarıyız. Onlar da olmuş parçacıkları. Yani ben her an tüm bunları anlayabilirim. Olmuş parçamla yüksek benliğimi anlamayı seçersin. Şimdi gelelim karanlık enerji. Bu sistemde karanlık enerji ne yapıyor? Hemen bir tane daha cinalimi çiziyorum. E bu amacı bunu tekamül ettirmek. Bu dünyaya gelmeden önce Ruhlar Meclisi'nde Kalübela'da verilen kararda e, sistem dosyasına göre hepimizin verdiği gibi hepimiz oradaydık. Bu sistem dosyasına göre diyor ki negatif enerjiye biz ruhlar, yani biz Allah'ın şah damarından yakın olan ruhları, varlıkları. Diyoruz ki her şey varlıktır. Yani cin varlıktır, peri varlıktır, melek varlıktır, insan varlıktır, uzaylı varlıktır. E peki ben de varlıksam, yani her şey varlıksa, varlık varlıkla tekamül eder. Biz bu varlık kavramında cinleri, perileri, negatif varlıkları, şimdi bunları e, aynı yerde söylüyorum, negatif varlıkları, melekleri, yani iyi ya da kötü varlıkların hepsini varlık e, sistemine soktuğumuz için, kendi varlığımızı da kabul etmediğimiz için kendi varlığımızı aşağı düşürüyoruz. Buyurun, karanlık enerjiden korkmanızın sebebi kendi varlığınızın kıymetini bilmediğiniz için diğer e, pozitif varlıkları ya da negatif varlıkları kendinizden üstün tutuyorsunuz. Bir, ders bir, ilk bir saat, ilk on dakika senin bir varlık olduğunu söylemiştim. Kuantum Drama Uygulayıcı Level birde ders bir, ilk on dakikada. Peki sen hala kendini ve bir sürü videolarda izliyorsunuz, bir sürü kitaplarda okuyorsunuz. Neden kendinin bir varlık olduğunu inanmıyorsun? Bir, bir varlıksam ben, bir başka varlık. Annem, babam, arkadaşım, dostum, patronum, oğlum, çocuğum, kızım beni üzebilir mi? Üzemez. Bir cin ya da bir uzaylı, bir negatif enerji bana sahip olabilir mi? Ben kendimi negatife çekersem evet. Şimdi gelelim negatif enerjilerin yaptığı. Şimdi eğer sistemde, tekrar dönüyorum size. Eğer sistemde negatif ya da pozitifin nötr hali dengedeyse birilerinin de negatif varlık olması gerekmiyor mu? Aa, Allah mı yaratmış negatif varlıkları? Aa, sistem olarak Allah negatif varlıkların olmasını mı istemiş? Hiç böyle düşünmemiştik değil mi? Evet. Allah negatif varlıkların olmasını istemiş. Çünkü biz ışıkta yürüyebilmemiz için. Çünkü bizim olma halini kabul edebilmemiz için. O zaman bu negatif varlıklar ne yapacak? Bana, sana, ona, buna, benim en sevdiklerime saldıracaklar. Şimdi bir negatif varlık, bir negatif varlık, negatif düşünce, vesvese, takıntı, korku, kaygı şeklinde ve hastalık şeklinde kişiye saldırır. İlk saldırısı bu olur. Negatif düşünce, vesvese, takıntı, hastalık, korku, kaygı. Ve bunun amacı senin alanında bir acı beden yaratmak. Acı beden, acıdan beslenen, negatiften beslenen, olmamaktan beslenen, parayı kabul etmeyen bir şey yaptığı zaman sen mutlu olmamalısın, sen yaşamamalısın, sen keyif almamalısın. Yani en başa döndük yine arkadaşlar. Buraları oturtmanızı istiyorum. Oturttuğunuzda hayat muhteşem olacak. Yani buradaki tüm eksilerle de bu negatif varlıklar, negatif enerjiler işbirliğinde mi? Evet.
Yani buradaki negatif inenler o zaman düşünceler, duygular, korkular, kaygılar, vesveseler. Peki sen alanına negatif düşünceyi aldın, ne vesveseyi aldın, negatif inancı aldın, takıntıyı aldın vesaireyi aldın. Ne oluyor? Alanındaki o ışık bedenini, o atom altı dünyadaki her hücrende bulunan Allah parçasını ne diyorsun ki? Sen yoksun. Cinler var, uzaylılar var, negatif varlıklar var. Sen yoksun diyorsun Allah'a, değil mi? Bir, en başta bu oluyor. Peki, sen Allah'a yoksun derken onu kapıyı açıyorsun. Buyurun gelin diyorsun. Buyurun, buyurun, gelin. Ben sizle var olurum. Buradaki amacın ne? Olmaktan daha büyük olmak, yaratmak. Çünkü en başa gidelim, YouTube videolarında var. Biz dokuz artı birlik sistemdeyiz. Yani dokuzu negatif, sadece biri pozitif. Yani ben bu kadar büyük bir sihirbazken bütün negatifliklerin içinde dokuz tane negatifi yaratabilen büyük bir kahramanken sadece bir pozitif yarattığımda bunu görmeyip dokuz tane negatifi yarattığımın bilincinde kalan muhteşem bir sihirbaz. Senin gibi, onun gibi. Çünkü dokuz artı bir dünyası büyük bir tekamül kapısından geçmek için buraya geldik. Yani onun için melekler, ooo insan oluyor, periler yükselmişti, ooo insan oluyor, insan oluyor. Şimdi peygamberlerimize dönelim. Peygamberlerimiz geldi bize ışığı göstermeye, değil mi? Kimin için geldi? İnsanlar için geldi. Ama biz ne yapıyoruz? Peygamberleri çok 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 üst yerlere koyuyoruz. Ve onun, onların sözlerinin bazılarını dinliyoruz, bazılarını dinlemiyoruz. Ama bu taraftan gözlemci olarak baktığında tüm peygamberlerin senin için geldiğini fark ediyorsun. Peygamberler bile bu dünyaya benim için gelmiş. E sen kendini küçültüyorsun. Negatif varlıkları kapını açtın. Kapını açtın. Nasıl açtın? Negatif duygularla, düşüncelerle, yargılarla, kul hakkı yemeklerle, değil mi? Şimdi gelelim bugünümüze. Bugünümüzde sistem diyor ki artık eski sen ne deriz de ay annelerimiz ne güzel şeyler anlatıyormuş. Anneannelerimiz, babaannelerimiz, dedelerimiz ne güzelmiş hayat. Halbuki onlar da o zaman o hayatlarından hiç memnun değillerdi. Ah güzel günler gelecek, her şey çok güzel olacak diyor. Her şey çok güzel oldu mu? Bazılarına ne hiçbir şey güzel oldu. Her şey çok güzel oldu. Bilinçliyiz. Işık olduğumuzu biliyoruz. Var olduğumuzu biliyoruz. Olduğumuzu biliyoruz. Yani ben olmamış olsaydım dünyaya gelip insan olur muydum? Olamazdım. Melek olurdum, peri olurdum. Negatif varlık olurdum. Olmamış olsaydım eğer. Demek ki ben tüm bu aşamaları yaşadım ve olan olarak insan oldum. Ve diğer negatif varlıklar, uzaylılar, işte aklınıza gelebilecek her şey benim hizmetimde, senin hizmetinde.
Yani her şey bizim hizmetimizde. Peki biz ne yapıyoruz? Onları büyütüyoruz. Yine en başa döndük. Büyütüyoruz ve alanımızda kapılarımızı açıyoruz, değil mi? Şimdi gelelim varlık. Bir de varlık tarafından bakalım. Negatif varlık. Negatif varlık. Birilerinin hayat alanına girerek ya da birilerinin hayat alanında ona zarar vererek ne yapıyor? İşte insanlara görüyorsunuz, hocaya gidiyorlar, büyü yaptırıyorlar, e, ayrılmasın ya da ne yapıyorlar, e, hep bana evet desin, bla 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 bla. Yani özgür irade yasasını çiğniyoruz değil mi? Şimdi bunu yapan kişi bir, negatif varlık tesirinde, yani alanında. Şimdi bunu da negatif varlık içinde gibi düşünmeyin, alanında negatif düşüncelerle, duygularla alanında kapıları açtı, tamam mı? Bir tane kapı açtı. E gitti muska yaptırdı, bir başka kapı daha açtı değil mi? Aman annem bir tek beni görsün dedi, kocam bir tek beni sevsin. Oo, kapılara bakın. Çünkü ben eğer bir başka biriyle eşitsem, o beni sevsin, o beni görsün, o beni duysun, o beni arasın dediğimde Allah'ım sen yoksun, o var ve ben onunla olurum diyorum. Tamamen kendimi ya yukarıda ya aşağıda yapıyorum. E nerede eşitlik, nerede Allah'ın sistemi, nerede Allah'la bir olmak çıkartıyorum. Ve negatif varlığa kapı açıyorum. Negatif varlık tekamülde bizim için sistemde görevli olarak geldiyse, peygamberler bile bize ışığı göstermek için, onlar da o zaman negatifi göstermek için geldiler değil mi? Okey. Ve dünyaya inerken benim ışık parçalarımın inemeyen taraflarıysa, yani aslında onun da tohumunda ışık olduğu için zaten sistemde görevi var ama tamamen karanlık, benim parçalarımsa tüm negatif varlıklar, ben onları kendimden neden büyütürüm ya da onlara neden korkarım? Bir, bir negatif varlık tekamül için buradaysa bizim için. İki, kendi tekamülünde bizi anlayabilmek için bizim ışığımıza ihtiyacı varsa ve tüm ara boyutlardan, kara boyutlardan benim ışığımla, nur ışığımı alarak girdiği alanıma kapıyı açtı ya, ne yapıyor? Benim nur ışığımı alıyor. Ben geri çekiliyorum, yapamıyorum, edemiyorum. O oradan benim ışığımı ham madde olarak, yemek olarak alıyor ya. Bu ışıkla alanda kendi üzerine, karanlık enerjisi üzerine bu ışığı tortu şeklinde alanda üzerine serpiştiriyor. Pelerin gibi düşünün. Burada şey yapın, yaratıcı imgeleme yapın, illüzyon yapın, anlamaya çalışın. Olayı biraz kafanızda yaratın. E o ne oluyor? Ben şimdi burada yürürken e, yanımdaki biri beni ışık zanneder değil mi? Halbuki o negatif bir varlık. İçeri girmiş, negatif varlık tarafından yönetilen bir ruh mesela. Ama ışık gibi davranıyor. Mesela üst düzeyde çalışan biri diyelim.
Onun busu var, şunun busu var, ben e, yetersizim, daha iyi yapmalıyım. Aha bu böyleydi, şu şöyleydi, eskiden böyle yapıyordu, şimdi böyle yapıyor diyerek negatif varlığın tesiri altına girmez mi? Girer değil mi? Ve biz ona inanmak, inanırız değil mi? Çok güzel inanırız. Çünkü üst pozisyonda ne bileyim öğretmen, ne bileyim e, doktor, ne bileyim bir yer. Ama negatif, böyle böyle. Hani gideriz ya hastaneye. Bu doktor çok ters davrandı. Daha geçenlerde babam hastaneye gitmiş, e, bir soru sormuş. E, yetmiş küsur yaşında, seksen yaşına dayanan bir adam sana bir soru soruyor. Sen, sen kırk beş elli yaşında bir doktorsun. Tamam mı? Şimdi beni e, bir sus, beni dinle diyemezsin. Diyemezsin. Sen seksen yaşındaki bir birine, senin iki katın yaşında olan birine sadece doktorsun diye sen şimdi sus, beni dinle, birazdan cevaplayacağım onu diyemezsin. O zaman ben senin üzerine negatif varlık, ben senin üzerine negatif düşünce alanında negatif olan her şeyin olduğunu düşünürüm ki eşit olduğunu unutuyorsun. O da Allah, sen de Allah'sın. Senin de içinde şah damarından yakın Allah var, onun da içinde şah damarından yakın. Bunu yapamazsın sen. Bunu yapıyorsan derim ki sen negatif enerjilere, negatif sisteme hizmet ediyorsun. Bunları artık fark edeceğiz arkadaşlar. Kendimizi negatif sistemden, negatif enerjiden uzak tutuyoruz. Ama şöyle de, negatiften bunları uzak tutarken de negatifin aslında negatif olmadığını, sistemde kendisinde tekamül ettiğini ve tekamül içinde negatif varlıklara, negatif enerjilere, negatif olan her şeye ihtiyacımız olduğunu, çünkü negatif olmasaydı iyinin, güzelin, ışığın ne olduğunu bilemezdik. İyi doğruyu kavrayamazdık. Doğru yanlışı bilemezdik. Suçu cezayı bilemezdik. Ve herkesi yargılardık. Eğer bir yargı varsa, biri birini yargılıyorsa orada bir durun ve alandan hemen gidin. O alanda olmanız bile sizi etkiler. Çünkü biz enerjiyiz. Çünkü biz bu dünyadan giderken bu bedeni bırakacağız ve enerji bedeniyle Allah'a kavuşmayacak mıyız? O zaman ben alanda orada iki kişi birbiri arasında konuşurken duysam da görmesem de bilmesem benim alanda burada köşedeyken alanım etkilenir mi? Etkilenir. E kuantum fiziğinde anlatıyoruz ya, milyonlarca aralarında kilometre, ışık hızı vesaire uzaklığında da olsa biri birinden etkileniyordu. Nöronları hatırlayın. Ama bunları unutuyoruz değil mi yaşarken? Tamamen unutuyoruz. Tamamen kendi bilincimizde ve hareketimizde davranıyoruz. Evet, o zaman negatif varlıklar aslında negatif varlıklar değiller. Sistemde tekamül etmemiz için onlar da bizim için görevliler. Biz izin verdiğimiz için alana giriyorlar. Biz izin verdiğimiz için bizi karartıyorlar. Peki ben kendi gücümü, öz gücümü, öz değerimi bildiğimde ne oluyor?
Ne oluyor? Negatif varlık alanına, o Şebnem'in alanına giremem diyor. İşte gece uyandırdık diyor, midesini bulandırdık diyor, onun alanına saldırdık diyor, o an diyor başı döndü diyor, uyuşukluk geldi diyor. Sonra diyor hasta oldu diyor, doktora gitti diyor, yılmadı devam etti diyor, kadın hasta hasta işe gitti diyor. Kadın hasta hasta diyor, akşam arkadaşlarıyla oturdu diyor, sohbet etti diyor. Kadın hasta hasta diyor, gitti ailesiyle ilgilendi diyor. Kadının diyor morali yoktu, vesvesi vardı yine diyor. Gitti yürüdü gitti diyor. O alanı güçlü diyor, biz gidiyoruz buradan diyor. Bizi burada istemiyor diyor. Biz onun, onun, onun nur ışığından, onun ham maddesi olan nur varlığından yararlanamayız deyip gidiyorlar. Bu kadar basit. Olay bu kadar basit. Bu kadar basit. Yargıdan uzak duruyoruz. Biri, biri, biri birinin kul hakkını yemeye başladığında oradan uzak duruyoruz. E, sizler için söylüyorum. Ama ışıkta yolculuk yapan ve bayrağı elinde taşıyan biriysen, yani seanslar yapıyorsan ya da çok e, topluluklara e, hizmet veriyorsan, bu sefer de sistem diyor ki Kur'an-ı Kerim, ki bunların hepsini kalbin kıblesi kitabımızda yazdık. Diyor ki savaşacaksın. Işığını koruyacaksın ve senin ışığından yararlanan herkesi korumak zorundasın. Ki bunu önümüzdeki e, diğer derslerde daha detaylı anlatacağım sizlere. Orası daha bir farklı. Korumak zorundasınız. Savaşmak zorundasınız. Ee, bir, bir sürü savaşı Kur'an-ı Kerim'de yazdıysa Kur'an neydi? Anı, kur, anı kurmaktı. Kuantum neydi? Ayaklı Kur'an'dı. Yani ayaklı eyleme geçen biz ayaklı Kur'anlarız. Biz, bizim içimizde Kur'an bilinci var. Ve bu Kur'an bilinciyle nefes alıyoruz. Kur'an bilinciyle yaşıyoruz ve her zaman da ışığımızı korumamız gerekiyor. Negatif enerjilerden korkmayın. Negatif varlıklardan da korkmayın. Ama eğer alanda varsa ve sizi negatife indiriyorsa bunlardan uzak durun.